Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kerem Bürsin özel hayatına dair açıklamalarda bulundu. Kerem Bürsin otuzlu yaşları neye değiştirdi sorusuna fiziksel olarak zorlandığını hissetmeye başladım. Spor yaparken kendimi toparlama sürecim daha yavaş sürüyor. Yaşlanmamın güzel tarafı da var. Mesela kırışıklık seviyorum yanıtını verdi oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Anında Kerem Bürsin'le ve Hande Erçel'le ilgili merak edilen tüm detaylar videomuzda. Anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında tüm videolarımdan haberdar olasınız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.